Selam arkadaşlar, bugün boncuklarla karpuz modeli çalışacağız. Bileklik, halhal ya da kolye yapabilirsiniz bu modelle. Şöyle on bire sıfır kum boncuk kullanacağım. Karpuz yapımı için renklerim bunlar arkadaşlar. Kırmızı, beyaz, siyah ve yeşil kullanacağım. Boncuk ipimi iğneme geçirdim. Bir siyah, iki kırmızı boncukla başlıyorum. Şöyle aşağıya doğru çektim. Biraz ipimden ayırıyorum arkadaşlar. Aşağıda kırk otuz kırk santim kadar. Şöyle siyah olan boncuğumdan geçiyorum. Sonrasında arkadaşlar kırmızı boncuklarımdan geçiyorum. Sonra üç tane kırmızı boncuk alıyorum. Bakınız ipim aşağıya doğru geliyor. Ben kırmızı boncukların şöyle yukarıdan aşağıya doğru tekrar geçiyorum. Ve arkadaşlar sağdaki boncuklardan aşağıdan yukarıya doğru çıkıyorum. Sonrasında bir kırmızı, bir siyah, iki kırmızıyla devam ediyorum. Bakınız ipim yukarıdan çıktı. Ben aşağıdan giriyorum. Tekrar boncuklarımın arasından geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Şimdi beyazlarla devam edeceğim. beş tane beyaz boncuk aldım. İpim bakınız yukarıdan çıkıyor. Ben aşağıdan giriyorum boncuklara. Tekrar boncukların arasından aşağıya doğru geçiyorum.
Şimdi arkadaşlar yeşil boncuklarla devam edeceğim. Bu arada artırarak gidiyoruz. Bakınız bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altı tane yeşil alacağım. Şimdi arkadaşlar yeşil boncuklarımı da ekledim. Beyaz boncuklarla şöyle geri dönüyorum. İki beyaz boncuktan geçiyorum. Sonra ipimi şöyle yeşil olan boncukların arasından şöyle geçireceğim sabitleyebilmek için. Şöyle sıkıştırıyorum. Sonra arkadaşlar kalan diğer beyaz boncuklardan geçiyorum. Bu şekilde sıkıştırıyorum. Sonra aşağıya doğru boncukların arasından geçiyorum. Sola doğru tekrar geçiyorum. Şöyle bir görüntümüz oluyor arkadaşlar. Şimdi beyaz boncuklarla devam edeceğim. Buradaki aralığı siz belirleyebilirsiniz istediğiniz şekilde. Ben on beş beyaz boncuk alacağım. Bu şekilde boncuklarımı ekledim. Tekrar bir karpuz yaparak, e, kolyeme ya da halhalıma devam edeceğim. Şimdi yine bir siyah, iki kırmızı boncuk alıyorum. Az önce yaptığımız gibi şöyle siyah boncuktan geçiyorum. Sonra arkadaşlar kırmızı boncuklardan geçiyorum. üç kırmızı boncukla devam ediyorum.
Sonrasında arkadaşlar yine bir kırmızı, bir siyah, iki kırmızı. Şimdi arkadaşlar boncuklar dönmesin diye şöyle arada bakınız aralarından geçirip şöyle sabitleyebilirsiniz.
Gösterdiğim şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Halhal ya da kolyenizin boyutunu siz ayarlarsınız. Arkadaşlar bitirirken altı adet beyaz boncuk alıp bir halka oluşturacağım. İpimi boncukların arasından geçireceğim. Arkadaşlar iki boncuk arasına iğnemi alıp üzerinden iki kez doluyorum. İğnemi çekip burada bir düğüm oluşturuyorum. İki boncuk ilerliyorum. Tekrar bir düğüm oluşturuyorum. Diğer tarafta ip bırakmıştık arkadaşlar. Orada da yine on beş adet boncuk, beyaz boncuk ekleyeceğim. Sonrasında orada da bir yuvarlak halka oluşturup düğüm atıp keseceğim.
Sizler için halhal yaptım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sorularınız olursa aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.